Evet, çok daha net duyuyoruz. Ee, siz uzun yıllar emekli olmadan önce e, Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeyken Doğu ve Güneydoğu'da terör örgütüne yönelik operasyonlarda komando olarak da görev yaptınız. O yüzden özellikle bugün Halep'teki bu e, operasyonu hepimizden daha iyi biliyorsunuz. O yüzden katıldığınız için şimdiden teşekkürler. Şimdi orada da bir meskun mahal durumu var. on Mart e, mutabakatı imzalandığı için e, anladığım kadarıyla uzun zamandır Y P G terör örgütü o Halep şehrinin üç mahallesinde bulunuyor ve sivilleri de adeta esir almış durumdalar. Çok tehlikeli bir operasyona benziyor. Ee, ne yapacak Suriye ordusu? Oradan Y P G'yi nasıl çıkaracak?
Şimdi tabii e, yedi noktada nokta operasyon olarak tanımladılar. E, bu ne kadar genişleyecek, ne kadar e, derinleşecek, e, bunu takip edeceğiz. E, ama şunu söylememiz gerekiyor. Yani tabii e, görünenin ötesinde, arkasında ne var? Bizim için nasıl bir anlam üretiyor? E, onu da tanımlamamız gerekiyor. E, doğası gereği meskun mahal operasyonları son derece zor ve riskli. İlk önce sormuş olduğunuz soruya cevap. Şimdi bir de Y P G P K K terör örgütü diğer e, Suriye sahalarında yaptığı gibi burada da korkunç bir e, yeraltı tünel ağı geliştirdi. Tahkimat geliştirdi. Yani hani hatırlarsınız bizim meskun mahal çatışmaları veya hendek terörü diye tanımlamış olduğumuz süreçte ne kadar zor olduğunu ödediğimiz bedelle çok net olarak görmüştük. Şimdi buna bağlı e, bir kıyas yapabiliriz. Yani bizim meskun mahal çatışma alanlarından tahkimatı daha ağır, tünel ağı daha geniş ve konvansiyonel silah varlığı daha fazla olan bir terör örgütüyle karşı karşıya kalacak. Ee, Şam güçleri, Şam, Şam yönetimine bağlı olan e, konvansiyonel güçler. Ha, yapılamaz mı? Kesinlikle yapılabilir. Neden, neden temel yapı, kar, temel karnesine haklı olduğunuz sürece ne kadar zor olursa olsun haksızlığa karşı e, bir etkiyi eninde sonunda alırsınız. Burada tabii en önemli olan şey ne? E, Şam merkez iradenin nasıl tecelli edeceği. Yani irade kendisini ortaya koyduğu takdirde sadece e, şu an ilan edilen yedi noktada değil, bütün Şeyh Maksut ve Eşrefiye'de, daha sonra e, Fırat'ın doğusundaki diğer alanlarda e, Şam'ın egemenliğine dair irade tecelli edebilir. Buradaki mesele Meskun Mahal'in doğası gereği pek çok zorluk var.
Ama Şam yönetimi e, eğer iradesini ortaya koyarsa sadece Şeyh Maksud ve Eşrefiye'de egemenliğine üniter yapısı, yapısını tesis etmekte kalmaz. Aynı zamanda e, buradan hareketle Fırat'ın doğusundaki alanlarda da e, Kürt etnik kimliğinin istismar edilmesine engel olup bir kere Suriye'nin toprak bütünlüğünü tesis etmekle ilgili son derece önemli e, bir sonuca ulaşmış olur ve bir diğer tarafıyla da Suriye üzerinde oynanmakta olan bütün oyunları da bir şekilde bozmuş olur. Yani egemenliğini tesis etmesiyle ilgili son derece önemli bir test alanı e, Alper Bey, e, Şeyh Maksud ve Eşrefiye.
Evet.
Yani burada eğer başa, başarılı olamazsa, başarılı olamazsa Y P G P K K terör örgütünün iradesini kerhen de e, olsa kabul etmiş olacak. Bu açıdan büyük bir değer taşıyor Şeyh Maksud ve Eşrefiye operasyonları.
Peki e, aynı zamanda bir de Beni Zeyd Mahallesi var galiba. Üç mahallede etkinliğini sürdürüyorlar. Sivilleri adeta rehin almış durumdalar. E, daha spesifik olarak nasıl tasfiye edilecekler? Sivil zayiatı ister istemez bu tip meskun mahal operasyonlarında kaçınılmaz mı oluyor? İradesini ortaya koyarsa Şam yönetimi e, ve askerleri diyorsunuz, bu bundan kastettiğiniz tam olarak nedir?
Şimdi e, şu safhada e, terör örgütünün e, özellikle bu ilgili mahallelerdeki sivil varlığın çıkmasına engel olmaya çalıştığı gözüküyor. Yani neden? Çünkü orada sivil varlık olduğu sürece zaten e, siz de takip ettiniz, muhtemelen haberlerini de yaptınız. E, Türkiye'de de, Suriye'de de ve coğrafyanın diğer bölgelerinde de e, Kürtler katlediliyor gibi bir sloganik cümleyle beraber ortaya konulan iradeyi kırmaya yönelik bir çaba var. Yani terör örgütü her zamanki bildiğimiz terör teknik ve taktikleriyle, propaganda metotlarıyla beraber kendisi üzerinde oluşacak etkiyi kırmaya çalışıyor. Şimdi e, ama bunu, bunun, bunun bir yolu var. Bunu da en iyi kim bilir? Terör örgütü bilir. Ne yapacak? E, sivillerin Şeyh Maksud ve Eşrefiye'den e, çıkmasına izin verecek. Yani sivilleri kalkan olarak kullanmayacak. Şimdi sivilleri kalkan olarak kullanmak terör örgütü için son derece önemli bir silah. Yani meskun mahallelerde de gördük ve gözlemledik biz bunu. Şimdi e, açıkçası terörün ortaya koymuş olduğu şeytani bir kurguyla Şeyh Maksud ve Eşrefiye'de de karşı karşıyayız. Sivilleri kalkan olarak kullanıyor. Sivil kayıplar söz konusu olduğu zaman da işte Şam güçleri veya işte Türkler, Türkiye'nin desteklediği güçler Kürtleri katlediyor gibi bir vaveyla kopartıyor ve bunu Irak'ta, Suriye'de toplumsal anlamda kırılganlık oluşturmak için veya işte bir şekilde karar verici mekanizmalar üzerinde baskı oluşturmak için kullanmaya başlıyor. Sadece buralarda mı? Bu servis etmiş olduğu bir takım görüntüleri zaten biliyorsunuz pek çok desteği var. Küresel ölçekte, medyada ve karar verici mekanizmalarda onları da harekete geçirmeye çalışıyor. Böyle bir taktiği var ama hepimiz çok iyi biliyoruz ki Alper Bey, bu algıların çok daha ötesinde Egemenliğin tecelli edeceği bir alan olması nedeniyle Şeyh Maksud ve Eşrefiye son derece önemli. Şimdi e, neyi, biz neyi savunduk şu ana kadar? Suriye'nin toprak bütünlüğünü ve üniter yapısını savunduk. Değil mi?
Evet.
Y P G, P K K terör örgütü şu ana kadar ne yaptı? Ben hayır Suriye'yi parçalayacağım. Süslü kelimelerle Suriye'de e, bir paralel devlet oluşturacağım. Nerede? Fırat'ın doğusunda ve kuzeydoğusunda. Şimdi buna dair bir savaşa mı dönüşecek? En önemli mesele bu. Yani e, neydi? Güvenlik gibi gösterdi kendisini. Hatırlayalım işte Halep ve Şam savaşlarından sonra Türkiye'den çıkıp örneğin e, Şam'a gitmek isteyenler Halep'e ulaştıkları zaman yollarını değiştirmek zorunda kalıyorlardı. Neden? Çünkü Şeyh Maksud ve Eşrefiye mahallelerine yuvalanmış keskin nişancılar hedef gözetmeksizin ateş açıyorlardı ve insanları katlediyorlardı. Sivil insanlar. Ve bu, bu, bu da orada her gün iki, üç, beş insan hayatını kaybettik hiçbir zaman dilimi içerisinde. Bu bir güvenlik sorunu gibi gösterdi. Hayır, bu evet bir güvenlik sorunuydu ama sadece bir güvenlik sorunu değildi. Bir egemenlik sorunuydu. Bir üniter devlet yapısı, devletin iradesinin devletin bütün karasalında tecelli etmesi meselesiydi. Şimdi on Mart e, anlaşması Türkiye süre tanıdı biliyorsunuz.
Evet.
Şam yönetimi süre tanıdı otuz bir Aralık'a kadar. Bu süre doldu. Şimdi herkes şunu merak ediyordu. Türkiye, Türkiye kendi milletine verdiği sözü nasıl tutacak? Şam yönetimi Suriye'nin toprak bütünlüğünü nasıl, nasıl tecelli ettirecek? Şimdi buna dair bir fotoğraf mı görüyoruz? Bakın e, hani hiç lafı eğip bükmeden doğru cümle kurmaya çalışıyorum. Bunu görmek zorundayız. Çünkü devlet bu e, e, devlet aklıyla bu cümleyi kurdu. Çünkü bu gerçekleşmezse, bu tecelli etmezse sadece Suriye'yi parçalamakla kalmayacak, Türkiye'nin parçalanmasıyla ilgili jeopolitik bir altyapı oluşacak. Suriye'de ve Türkiye'deki işte oynanan bir takım entrikalar üzerinden. Şimdi buna dair bir süreç gelişti. Ama biz tabii şunu eşmek zorundayız. Ee, Şam yönetimi e, özgür iradesiyle hareket edebiliyor mu? Özgür iradesiyle hareket edebilse bile Şam yönetiminin gücü karşı karşıya kaldığı tehdidi ve ardından gelebilecek diğer tehditleri bertaraf etmeye yeter mi? Yani şimdi mesele şimdi Şeyh Maksud ve Eşrefiye de kendisini gösterdi. Yarın birileri manipüle etmek için e, sahil bölgesinde bir ayaklanma çıkartabilir mi? Bunların falan hepsinin hesap edilmesi gerekiyor. Veya bir başka ülke, coğrafyadaki bir başka ülke stratejik etkisini ortaya koyabilir mi? Bunlar hep son derece önemli. Ama şunu söylemeliyim. Yani e, Türkiye'nin güvenliği veya Şam'ın üniter yapısı tesadüflere veya fırsatlara, çıkıcı çıkılması beklenen fırsatlara bırakılmayacak kadar e, büyük bir e, soruna karşılık geliyor. Bu, bunun yükü sadece Şam'a ve Colani'ye yüklenebilir mi? Yüklenmesinin tehlikeli olduğunu düşünüyorum. Neden? Çünkü Colani'nin ve yönetimin evet bir destekle birlikte e, Suriye'nin yönetimini ele geçirdi. Esad'ı düşürdü. Bu bir gerçek. Ama burada kalmak için e, meşruiyet arayışı var. E, para arayışı var. İttifak arayışı var ve geçmişten kaynaklı angajmanları var. Şimdi bu temel konuyu fazla, yani meseleyi anlayan zaten anlıyor. Çok fazla hani e, şey yapmak istemiyorum. E, derinleştirmek istemiyorum. Ama sonuçta e, Suriye'nin üniter yapı ne oldu hatırlayın. E, bir şey söyleyeyim. Yani kendi içinde de kırılgan. E, yakın zamanda yılbaşında biliyorsunuz bir e, çatışma yaşadılar e, Mezze'de, e, sarayın içerisinde. Bu çok örtünmeye çalışıldı ama e, bu, bu da son derece önemli, büyük bir kırılganlığın işareti. Kim destek sağladı? İngilizler destek sağladı. Nereden öğreniyoruz? Bir takım e, Şam'dan haber veren kaynaklardan, sahadan da öğreniyoruz bunları. Teyit edilmeye muhtaç bilgiler diyelim bunlara.
Evet.
Şimdi bütün bunların hepsini derleyip toparladığınız zaman Suriye'nin üniter yapısıyla ilgili büyük bir sorun var. Ve bu sorunun merkez noktasında neresi var? Kimileri Dürzileri gösterebilir, kimileri Alevileri gösterebilir, Nusayrileri gösterebilir ama jeopolitik açıdan, stratejik açıdan en büyük tehdit Y P G P K K meselesidir. Eğer Y P G P K K meselesini çözmeyi başaramazsa, kerhen de olsa Şam yönetimi Suriye'nin parçalanmış olduğunu kabul edecek. Şimdi bunu Colani kabul edebilir. Ama Suriye kabul edebilir mi? Peki Türkiye kabul edebilir mi? Bu noktada Türkiye'nin iradesinin sahada tecelli etmesini ben son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Açık, açıkça yani çünkü mesele o kadar ciddi ki aslında. Şimdi evet, sahada bir görüntü var, bir çatışma görüntüsü var. Bu çatışma görüntüsü üzerinden neler olabilir dair hepimizin arayışı var. Ama bu yedi, yedi nokta deyince Eser Bey, ben neden yedi nokta sorusunu sormak zorundayım. Çünkü size doğru bilgiyi, doğru bilgi üretmek zorundayım ben. Yoksa e, yani şey yapmış olurum. Sizleri ve to- sizlerin üzerine toplumu aldatmış olurum. Şimdi bu açıdan e, Şam'ın iradesinin tecelli etmesini umuyorum ve bekliyorum. Kim için? Hem Colani'nin kendi hükümranlığının varlığı için, hem Suriye'nin üniter yapısı için, hem bölgenin güvenliği için, hem de Türkiye'nin karşı karşıya kalabileceği varoluşsal tehditlerin bugünden engellenmesi için. Bu açıdan Şeyh Maksud ve Eşrefiye bir test alanı. Ama yedi nokta deyince E, tabii duruyoruz. Şeyh Ma- mesele sadece yedi nokta değil ki. Mesele sadece Şeyh Maksut ve Eşrefiye değil ki. E, Deir Hafir'de toplanan P K K yığınağı değil ki. Asıl mesele nehrin öbür tarafında. Fırat'ta, Fırat'ın öbür tarafındaki Rakka'da, Deryezur'da, Bağuz'da, Haccin'de, Arap Havzası bu bahsettiğim yerler. Bir de Kürt etnik kimliğini istismar etmiş olduğu bize yakın sahalarda. Nerede? Aynen Arap'ta.
Evet.
Kamışlı'da ve özel, özel olarak Derik'te. Çünkü Derik geniş geçiş noktası. Suriye ile Irak'ı bir bütünleşik coğrafya olarak algılamasına sebebiyet veren bir nokta burası.
Evet.
Ve sözde başkent olarak tanımladıkları Haseke, Şeddade, El-Hol, oralar falan. Yani bu açılardan bakıldığı zaman e, tabii, tabii takip edeceğiz. Sizler takip edeceğiz. Ön yargılı olmayacağız, olmamaya çalışacağız. Ama sonuçta hepimizin bildiği bir gerçek var. Suriye'nin üniter yapısı tesis edilmeden e, Türkiye'nin güvenliği sağlanamaz. Kürt etnik kimliğinin P K K terör örgütü tarafından istismar edilmesi engel olunamaz. Ve bir diğer tarafından coğrafyada aranan istikrar ve huzur gelmez. Çünkü önceden coğrafyada dört aktör vardı.
Evet.
Şimdi bu dört aktör üzerinde coğrafya kurgulandı. Persler, Araplar, Yahudiler ve Türkler. Şimdi bir başka aktörü proxy olarak sokma eğilimi içerisindeler.
Evet.
Şimdi bu coğrafyadaki bütün denklemi çok farklı bir noktaya taşıyacak. Buna da çok dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum açıkçası.
Peki Abdullah Bey, e, Halep operasyonu bitme, bitirmek herhalde çok kolay değil. Hep söyleniyor işte milim milim ilerlenebilecek sivil zayiatı olmaması için. Halep operasyonu bitmeden e, ve Y P G terör örgütünün de diyelim ki orada geri adım atmadığını gördüğünde Şam yönetimi Fırat'ın doğusuna operasyonu aynı anda başlatır mı? Ve tek başına orada Y P G terör örgütünü tasfiye etme noktasında kendi ordusu yeterli olabilecek mi?
Yani ben e, şöyle düşünüyorum. E, enerjimi e, buraya mı verirdim? Yoksa e, başka yerde mi kullanırdım? E, bunu söylemeyeceğim <laughs> Alper Bey. Yani öngörülerim var bununla ilgili ama e, şimdi e, Şeyh Maksut ve Eşrefiye son derece riskli bir alan.
Evet.
Ama asıl egemenliği, egemenliği tesis edileceği, siz egemenliği başka yerde tesis ederseniz Şeyh Maksut ve Eşrefiye'de operasyon yapmak, yapmanıza gerek kalmayabilir. Bu kadar sivil hareketliliği de ortaya çıkmayabilir. Yani Y P G P K K'nın elinde koz vermeyebilirsiniz. Bunun yolu nereden geçer? Söyleyeyim. Suriye'nin sınırlarını Şam yönetiminin korumasından geçer. Yani bu alan hakimiyetiyle ilgili bir mesele. Şimdi alan hakimiyetinin tecelli edeceği yer neresi?
Evet.
Fırat'ın doğusundaki alanlar. Yani e, Arap e, etnik kimliğinin egemen olduğu alanlardaki Y P G P K K örgütünün tasallutunu Musallatını, musallat olma halini ortadan kaldırırsanız olayı gerçek anlamda kalıcı bir çözümle beraber çözersiniz.
Evet.
Çünkü aslında sadece Suriye'nin toprak bütünlüğü değil, sizin varlığınız ve meşruiyetiniz de buna bağlı.
Evet.